Paylaşalım. Önemli güçlendirilmiş parlamenter sistem vaadiyle seçimlere hazırlanan muhalefet liderlerinin buluşacağı tarih belli oldu. Liderler CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun davetiyle 12 Şubat Cumartesi önümüzdeki hafta bir araya gelecekler. CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, DEVA ve Gelecek Partisi Genel Başkanları yuvarlak masa toplantısı yapacaklar. Toplantıda parti temsilcilerinin 3 aylık çalışma sonucunda mutabakata vardıkları anlaşmanın detayları konuşulacakmış efendim. Sonrasında açıklama gelecek mi? Önümüzdeki hafta cumartesi günü takip edeceğiz merakla. Efendim İstanbul'da İlim Yayma Vakfı'na ait yurt inşaatı yükseldikçe Süleymaniye Camii kubbelerini gölgelemeye başladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi inşaat için acil durdurma talep etti.
İki seçim arası bir izin alınmış bir yapı.
Biz bu şehre ihanet ettik. Ben de bundan sorumluyum.
Sayın Cumhurbaşkanı biz bu kente ihanet ettik demişti. Bugün hala bu ihanet devam ediyor.
Silüet tartışması bu kez İlim Yayma Vakfı'na ait yurt inşaatıyla alevlendi. Süleymaniye Camii'nin yanı başındaki yurt inşaatının katları tarihi kubbelerin önüne geçti. Daha önce de tartışmalara konu olan İstanbul'un silüetine bir gölgede işte bu yapı düşürdü.
Bulunduğumuz alan gerçekten de korunması gereken kültür varlığımız.
Burası hem yüzlerce yıllık bir ibadethane, hem kültür varlığı, hem de turistik bir merkez. Silüetle birlikte yapımı devam eden o inşaat işte bu varlıklara da gölge düşürüyor.
Boşlukta bırakmayacağız. Hangi hak hukuk içerisindeyse bu konuda girişimlerimizi yapacağız.
Galata'dan bakıldığında görülen silüet ve kubbeler Süleymaniye Camii'ne ait. Hemen önünde yükselen silüeti kapatansa İlim Yayma Vakfı'na ait bir inşaat. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de acele durdurma talep etti inşaatla ilgili. Ancak tartışmalar sürerken inşaatta çalışma da devam ediyor. Mimar Sinan tarafından yapılan Süleymaniye Camii ve Külliyesi'nin yanı başında 50 yıldan uzun süredir han olarak işletilen bir bina vardı. O bina İlim Yayma Vakfı'na yurt yapılması şartıyla devredildi ve yıkıldı.
İki seçim arasında, yani her şeyin gizlice kaçırıldığı, kotarıldığı dönemde hemen arkamızda görülen binanın Avan projesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından onanması gerekirken Kültür Bakanlığı'na bağlı Koruma Kurulu tarafından onaylanmış, Fatih Belediyesi tarafından ruhsat verilmiş.
Aynı zamanda mimar ve şehir plancısı da olan CHP İstanbul Milletvekili Gökhan Zeybek, Ekrem İmamoğlu'nun ikinci kez başkan seçildiği o iki seçim arasında yeni bina için ruhsat verildiğini anlattı. İnşaatın boyuysa Süleymaniye Camii'nin kubbelerine yetişti, silüet bu hale geldi.
Tek kütle halinde daha yüksek ve büyük bir bina yıkılarak yerine kademelendirilmiş, bölgenin tarihi silüetine uygun ve inşaat alanı daha küçük bir bina yapılmaktadır.
Buradaki yapıların çatısının bulunmamasına rağmen bir çatı katı inşa edildiği ve bunun bir fonksiyon haline dönüştüğü, arkada görülen parapet demirlerinin de o çatının içinde fonksiyon açısından bir kat kazanmak için yapıldığı, kalıplarının çakıldığı görüyoruz.
İlim Yayma Vakfı yeni yapıyla caminin daha görünür olacağını savundu. CHP'li Zeybek'e göre ise fazladan bir kat planlanmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi inşaatın durdurulması talebini hem resmi yolla hem de doğrudan vakfa iletti.
Vakıfla da irtibat kurun dedim arkadaşlara. Eğer düzeltme imkanları var ise tekrar bir proje düzenlesinler ve getirsinler.